Ben buradan yapayım, sonra doktor hanıma geçtikten sonra siz şey yaparsınız. Sarı kolu rica ederim.
Direkt
Şöyle alın, arkaya çadırı.
Tamam olur.
Allah hayırlısı.
Diğer arkadaşlara da söyleyin. Diğer arkadaşlara da Ak Parti Konyaaltı İlçe Teşkilatı olarak e, her sene geleneksel hale getirmiş olduğumuz Kızılay Kan Bağışımızın bu sene ikincisini inşallah yapıyoruz. Sağ olsun Kızılay'ımız, halkımızın teveccühüyle hem Konyaaltılar hem de bütün Antalyalıları bu kan bağışına bekliyoruz. Siyasi partiler, il ilçe teşkilatları sadece hizmet, siyaset ve e, hükümet politikalarının paylaşıldığı, teşkilat çalışmalarının yapıldığı yerler değil, topluma faydalı, topluma katkı koyacak ve yeni nesilleri e, daha sağlıklı hale getirebilecek kurumsal çalışmaların olabileceği yerler de olduğunu göstermek istedik. Onun için tüm teşkilatıma, tüm Konyaaltılara ve kan bağışımıza katılan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Siz değerli